Herkese merhaba, ben Ayhan. Bugün belki de çoğumuzun içten içe kendine sorduğu o soruyu konuşacağız. Neden para biriktiremiyorum? Biliyorum, bu soruyu sık sık kendine ya da çevrene soruyorsun. Oysa maaşlar arttı, zam geldi ama cüzdan yine boş. Peki suç kimde? Belki de farkında bile olmadığın bir hırsız var. Yaşam tarzı enflasyonu. Sessizce cebindeki parayı alıyor ama kimse onu fark etmiyor. Gelin anlatayım. Bugün Türkiye'de ya dünyada fark etmiyor. Çoğu insan daha fazla kazanmasına rağmen daha az birikim yapıyor. Ve sizler gibi onlar da kendilerine neden diye soruyorlar. Çünkü kazandıkça harcamalar da artıyor. Eskiden kırk bin T L ile geçinirken şimdi altmış bin T L ile zorlanıyoruz. Çünkü sadece fiyatlar değil, yaşam standartlarımız da artıyor. Daha iyi telefonlar, daha şık kıyafetler, daha pahalı tatiller. Peki ama neden? İşte bu noktada devreye giriyor yaşam tarzı enflasyonu. Tanım şu: gelirin arttıkça sadece harcamalarının değil, beklentilerinin ve yaşam standartlarının da artması. Yani maaş zam aldıkça harcama kalemleri de otomatik olarak şişiyor. Yeni maaşa göre daha pahalı bir ev, yeni araba, dışarıda daha sık yemek. Oysa ihtiyaçlarımız aynı ama konforumuz artıyor. Bu artış birikimin önüne geçiyor. Daha çok kazanan daha çok biriktirecek sanıyoruz. Ama çoğu zaman tam tersi oluyor. Çünkü alışkanlıklar değişiyor, beklentiler büyüyor. Peki bu hırsız bize ne kaybettiriyor? Öncelikle birikim yapamıyoruz. Çünkü giderlerimiz o kadar artıyor ki birikim yapmaya pay kalmıyor. Bırakın birikimi, çoğu kişi ayı çıkartsa çok mutlu. Bir diğer nokta, acil durum fonu oluşturamıyoruz. Acil durum fonu finansal özgürlük yolculuğunun bana göre en önemli adımı. Bu konuda ayrı bir video da çekeceğim ama temelde aylık giderlerin üç ila altı katı kadar bir parayı kolay nakde çevrilebilir bir alanda tutmaktan bahsediyoruz. Bir diğer konuda hayal ettiğimiz finansal özgürlüğü hep erteliyoruz. Kendimizi sürekli bir borç döngüsünde buluyoruz. Şimdi iki yıl önceki halinizi düşünmenizi istiyorum. Belki arada terfi aldınız, maaşınız arttı. Ancak hala ay sonunu zor getiriyorsunuz ya da yatırım yapamıyorsanız bile aynı miktarda yapabiliyorsunuz. Maaş arttı ama harcamalar da onunla birlikte koştu. Burada sadece enflasyondan değil, yaşam tarzı enflasyondan bahsediyorum. Eskiden haftada bir gün dışarıda yemek yerken şimdi üç dört gün yiyor olabilirsiniz. iPhone'un yeni modeli çıktı zaten. Sizin suçunuz mu ya? Elbette değil. Ama bu da oyunun bir parçası. Yeni kıyafetler, daha fazla dışarıda kahve. Ve evet, bu gibi giderler cebinizden maaşınızı çalıyor ve yatırımın önüne geçiyor.
Peki bu durumun önüne nasıl geçebiliriz? İşte size birkaç öneri. bir. Gelir artışını görünce önce harcamayı değil, birikimi arttır. Elbette harcamalarınız da bir süre sonra artacaktır. Ancak yine de siz en azından üç dört ay kendinizi zorlayın. Maaşına yüzde yirmi zam mı geldi? Harcamayı değil, tasarruf oranını arttır. iki. İhtiyaç mı istek mi sorusunu alışverişten önce mutlaka sor. Bu ayakkabıya gerçekten ihtiyacım var mı yoksa sadece hoşuma mı gitti? üç. Otomatik birikim sistemi kur. Maaş gelir gelmez yüzde yirmilik bir kısmı ayrı bir hesaba aktar. Bu paraya gözün değmesin. Yatırımdan kalanları harcamaya da alışmalısın. dört. Bu noktada tüm dünyanın kullandığı elli otuz yirmi kuralını uygulamaya çalış. Gelirlerin yüzde ellisi ihtiyaçlara, yüzde otuzu isteklere, yüzde yirmisi ise yatırıma ayrılsın. beş. Kendine harcama sınırları koy. Örneğin dışarıda yemek yeme, yemek yeme bütçesi ayda maksimum beş bin T L olabilir. altı. Sosyal medyanın görünür zenginlik baskısına karşı dikkatli ol. Gerçek zenginliği finansal özgürlük olduğunu unutma. Başkaları gibi yaşamak mı önemli yoksa finansal özgür olmak mı? Cevap net bence, öyle değil mi? Ben de bu hırsıza yıllarca farkında olmadan kapı açtım. Kazandım ama yetmedi, harcadım ama biriktiremedim. Sonra fark ettim ki sorun para değil, benim yönetim biçimimdi. Yaşam tarzı enflasyonunu fark ettiğim anda düzene girmeye başladım. Şimdi sıra sende. Bugün bu videoyu izliyorsan sen de bu farkındalığı yakalamaya başlıyorsun demektir. Eğer bu video sana bir ışık yaktıysa beğenmeyi, abone olmayı unutma. Yorumlarda senin yaşadığın örnekleri de duymak isterim. Birlikte bu finansal yolculuğa daha, daha bilinçli olarak yürüyebiliriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.